Bu tavır da ne böyle? Sen kendini ne sanıyorsun? Alt tarafı dul bir kadınsın. Kullanılıp atılmışsın.
Sen bana el sürecek cüreti nereden alıyorsun?
Bunu sen başlattın. Unuttun mu? Yüzüme su fırlattın.
Sarhoşsun sen. Leş gibi kokuyorsun. Git buradan.
Neden? Çok mu rahatsız oldun? Ne tuhaf. Ben senin de sarhoş olduğunu düşünmüştüm. Bana hakaret edip sonra elimden kurtulacağını nasıl düşünürsün?
Çekil şuradan. Bırak elimi. Bırak dedim.
Ne oldu? Ben Arkey kadar iyi değil miyim? Arkey'i bir daha geri alamayacaksın. Oysa biz anlaşabiliriz.
Bırak beni.
Neden böyle yapıyorsun? O seni terk etti. Desteğe ihtiyacın yok mu? Dün gece kocanı içerken kokusundan rahatsız olmuyordun ama ağzı onun kokmuyor muydu? Şimdi neden böyle erdemli kadın pozlarındasın?
Patron! Patron bırakın ölecek. Patron bırakın adamı öldüreceksiniz. Bırakın adamı.
Bu adam ona ne yüzle dokunur? Onu geberteceğim.
Patron, patron adam ölecek bırakın. Lütfen patron. Patron ne olur.
Polis çağırın. Bu adamı hemen içeri alsınlar.
Götürün.
Ne yaptın sen öyle? Ne yaptın dedim.
Çekilin.
Ne yaptın?
Götürün, götürün.
Arkey sadece filmlerde değil, gerçek hayatta da bir kahraman.
Madhu sen iyi misin? Bu adam ona ne yüzle dokunur? Onu ellerimle geberteceğim.
Patron!
Madhu sen iyi misin?
Arkey.
Benim yenge.
Bittu. Sen de gördün değil mi? O adam bana o kadar iğrenç şeyler söyledi ki. Dedi ki dün gece ben sarhoşmuşum. Bittu. İnsanlar ne diyor hiç anlamıyorum. Dün geceyi hiç hatırlamıyorum. Ben, ben gerçekten de sarhoş muydum? Nasıl o hale geldim bilmiyorum. Hiç hatırlamıyorum.
Yenge ben de bilmiyorum ama artık kendini toparlayabildiğine ne kadar sevindim anlatamam. Aklın başına gelmiş gibi. Bu da çok güzel.
Sevindin öyle mi? Dün geceyle ilgili hiçbir şey hatırlamıyorum. Yani acaba Arkey'e hissettiklerimi söyledim mi söylemedim mi? Acaba şu anda benim hakkımda ne düşünüyordur dersin?
Hiç canını sıkma yenge. Patron da dün geceyle ilgili bir şey hatırlamıyor. Al biraz su iç. Ağlamayı da bırak artık. Bunu sana patronum yolladı. Hadi iç şundan bir yudum.
Yenge, lütfen sakin ol. Patron burada. O yakınlardayken sana kimse dokunamaz, değil mi? Hadi. Ne olduysa oldu, unut artık, bitti. Eve gitmek istersen de gidebilirsin. Sana engel olmam. Hatta hemen seni götürecek bir araba ayarlarım, tamam mı?
Bir dakika. Onu Arkey'e ver.
Yenge bir şey diyecektim bak. İnan ki ben sizin patronla aranızdaki ilişkiyi hiç anlayamıyorum. Aranızda tam olarak ne var?